Birinci Dünya Savaşı'nda varlığını korumak için Almanlar ile ittifak kuran Osmanlı Devleti savaşı kaybeden tarafta olmuştu. Muhakkak ki Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin başarılı savaşları olmasına rağmen savaşın genelini aleyhte çevirecek durum söz konusu değildi. İngiltere ve müttefikleri Osmanlı Devleti'ne diş bilemişlerdi. Bu savaşın aylar belki bir yıl içerisinde biteceğini tahmin ettikleri halde Osmanlı Devleti'nin savaşa dahil olması ile yeni ve büyük cephelerin açılması, Çanakkale ve Kut'ta İngilizlerin ezici bir yenilgi alması kendilerini oldukça öfkelendirmişti. İngiltere hasta adam Osmanlı'dan 4 sene savaş verecek bir performans beklemiyordu. Bu yüzden Osmanlı Devleti'nden en sert şekilde öcünü almak istiyordu. İtilaf Devletleri savaş boyunca aralarında 5 gizli antlaşma yapmışlardı. Bunlar Mart 1915'te İstanbul Antlaşması, Nisan 1915'te Londra Antlaşması, 1916 yılı içerisinde Sykes-Picot Antlaşması, yine 1916'da McMahon Antlaşması ile Anadolu ve Arap memleketlerinin paylaşılması ve 1917 yılında Saint-Jean-de-Maurienne Antlaşması'dır. Bu antlaşmalar Osmanlı Devleti'ni aralarında paylaştıkları antlaşmalardır. İngiltere başrol oyuncusu olarak Osmanlı topraklarının büyük bölümünü sömürecek, en büyük ikinci payı Fransa alacak ve İtalya'da İzmir ve Antalya çevresine yerleşecekti. Rusya'ya Doğu Anadolu'dan toprak ve Araplara da krallıklarını kurabilecekleri yeni bir devlet vaadinde bulunmuşlardı. Genel olarak Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na Enver Paşa'nın Alman hayranlığından dolayı girdiği söylenir. Oysaki Osmanlı Devleti ilk anlarda savaştan kaçınmak ya da İngiltere safında savaşa girmek istemişti. Ancak Avrupa ülkelerinin her birinin Osmanlı Devleti topraklarında gözü vardı. İngiltere, Fransa, İtalya daha önce hukuksuz bir şekilde Osmanlı topraklarını sömürmeye başlamıştı. Hatta Osmanlı Devleti'nin müttefikleri olan Almanya, Avusturya, Macaristan ve Bulgaristan'ın dahi Osmanlı topraklarında gözü vardı. Almanya barışçıl sızma ile Osmanlı topraklarına göz dikerken Avusturya Macaristan zaten daha savaştan önce Bosna topraklarını işgal etmiş ve Bulgaristan da İstanbul'a kadar Balkan Savaşları'nda ilerlemiş, gözü hala Edirne'deydi.
Savaş kaçınılmazdı. En azından müttefik olarak Almanlar ile Osmanlı Devleti'nin bir şansı vardı. Ancak savaşın sonunda kaybeden tarafta olmuştu. Barış görüşmelerine geçmeden önce barışın sağlanmasında Amerika Birleşik Devletleri de önemli bir noktada yer aldı. 1917 yılında İtilaf Devletleri ve İttifak Devletleri aralarında eşitlik söz konusuydu. İtilaf Devletleri'nin savaşı kazanacağının garantisi olmadığından herkesin gözü Amerika'ya çevrildi. Wilson, savaşçı devletlerden savaşı neden yaptıklarına dair amaçlarını açıkça duyurmasını istedi. Tabii ki İtilaf Devletleri gizli emellerini açıklamaktan ziyade barış görüşmelerinin tarafsız bir ülkede yapabileceklerini söylediler. Tabii ki Wilson, savaşçı devletleri savaşı ele alış biçimi ve savaşın bitimi için aşırı isteklerde bulunan devletler ile görüşmelerinde memnun olmadı. Wilson yaptığı uluslararası çağrıda barışın ancak taviz vererek öç almadan ve nefret duygusundan uzak bir ortamda yapılabileceğini söyledi. Amerika ilk yıllarda tarafsızlığını korumaya çalışsa da içten içe İngiltere'yi destekliyordu. Hem Almanlara hem İngilizlere satış yaparken Almanların siparişlerini askıya alıp İngiliz siparişlerine ağırlık veriyordu. Ancak bu sırada Almanya'nın bir denizaltı savaşı ile Amerika'dan gelen ham madde ve yardım gemilerini batırması üzerine barış yolu o dönem için kapanmıştı. Wilson ilkeleri ve Rusya'nın savaştan çekilmesi durumu İngiltere'nin sömürgeci yaklaşımını tehlikeye düşürüyordu. İngilizler için durum kritikti. Wilson açıkça bencil devletlerin çıkarcı emellerinden vazgeçmeleri gerektiğini söylüyordu. 1917 yılındaki barış girişimleri olumsuz bir havada geçmişti ve sonuç olarak Osmanlı Devleti artık savaşın sonunda İngilizlere karşı mağlubiyetler almıştı. Taviz veren artık Osmanlı Devleti ve müttefikleri olmaya başlamıştı. Mustafa Kemal Paşa bu savaşın devam etmesi halinde yaşanabilecekleri şöyle açıklıyordu. Savaş sürerse karşısında bulunduğumuz en büyük tehlike her yandan çürüyen azametli saltanat binasının bir gün içinde ve birdenbire her yönden çökmesi olasılığıdır. Savaşı bitirmenin anahtarları artık bizim tarafın elinde değildir. Mustafa Kemal Paşa'nın da açıkladığı durum karşısında Enver ve Talat Paşalar da artık duruma bu şekilde bakıyorlardı. Savaşın sonuna gelindiğinde 4 yıldan beri savaşan devletler artık barış yolları arıyorlardı. Her anlamda galip olan İngiltere bile artık savaştan bıkan halkını sakinleştiremiyordu. 5 Ocak 1918 günü Lloyd George hafiften barış zeminini hazırlamaya başladı. Trakya, İstanbul ve Anadolu gibi Türklerin ağırlıklı yaşadıkları yerlerden yoksun etmek için savaşmadıklarını bildirmek zorunda kaldı.
Wilson 9 Ocak 1918 günü Amerikan Kongresi'nde 14 maddelik bir barış görüşmelerinde esas alınabilecek programı açıkladı. Bu maddelerden önemlileri gizli antlaşmaların uygulanmaması, silahsızlanma, Rus halkının dilediği biçimde yönetimini seçmesi, milliyet, tarih ve ekonomi ilkesine göre sınırların saptanması, Osmanlı İmparatorluğu içinde Türklerin yoğun yaşadığı yerlerde bağımsız bir Türk devletinin kurulması ve Milletler Cemiyeti'nin kurulması gibi maddeler bulunuyordu. Wilson'ın bu öne sürdüğü maddeler savaşın durdurulmasında etkili olmaya başladı. 1918 yılının sonlarına doğru İttifak Devletleri savaşı kaybederken Wilson ilkelerine göre barış yapılması konusunda Amerika Cumhurbaşkanı'na başvuruda bulundular. Bu surette artık savaşı kaybeden İttifak Devletleri olmuştu. Yenilen devletler ile yenen devletler arasında ateşkesler yapılmaya başlandı. Osmanlı Devleti de barış için Amerika'ya başvuran devletler arasındaydı. Talat Paşa ateşkes antlaşmalarından önce hükümetten istifa etti ve yerine Ahmet İzzet Paşa hükümeti kuruldu. Amerika henüz Osmanlı Devleti'nin barış çağrısına cevap vermediği için Türkler farklı yollar ile ateşkes masasına oturmayı düşündü. Kutul Amara Savaşı'nda Halil Paşa'ya esir düşen İngiliz General Townshend adeta bir Türk dostu olarak İstanbul'da yaşamaya başlamış ve Türklerin kendisine esir muamelesi yapmadan büyük bir saygı içerisinde misafir etmelerinden çok memnun kalmış ve hükümete başvurarak İngiltere ile aracılık yapmayı istemişti. General Townshend, Sadrazam Ahmet Paşa'nın isteği üzerine Akdeniz'de bulunan İngiliz filosu amirali Galthrope'un yanına gitti ve Osmanlı Devleti'nin ateşkes yapmak istediğini bildirdi. Amiral 23 Ekim 1918 günü Ahmet İzzet Paşa'ya çektiği telgrafta mütareke yapılması için Osmanlı temsilcilerinin gönderilmesini istedi. Barış görüşmeleri 27 Ekim 1918 günü Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda Agamemnon zırhlısında başladı. Osmanlı Devleti adına ateşkes görüşmelerine Hüseyin Rauf Orbay katıldı. Görüşmeler çok çetin geçmişti. Müttefiklerin ateşkes şartları çok ağırdı. Rauf Orbay İstanbul ile muhaberede gecikme yaşıyordu ve hükümet çok kararsız kalıyordu. 30 Ekim 1918 sabahı Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı ve 31 Ekim'de ateşkes yürürlüğe girmişti.
Antlaşma maddeleri çok ağır şartlardan oluşuyordu. Çanakkale ve İstanbul Boğazları İtilaf Devletleri tarafından resmen işgal edilecektir. Bu boğazlar geçişe açılacak ve Karadeniz'e geçiş serbest olacaktır. Sulara yerleştirilen mayın, torpido, kovan ve diğer engellerin yerleri İtilaf Devletlerine gösterilecek ve bunların kaldırılması için yardım edilecektir. Karadeniz'e yerleştirilen mayınlar hakkında da gerekli bilgi İtilaf Devletlerine verilecektir. Osmanlı Devleti'nin esir ya da tutuklu olarak tuttuğu İtilaf güçlerinin ve Ermenilerin bütün esirleri kayıtsız ve şartsız olarak salıverilecektir. İç güvenliği ve sınır güvenliğini sağlayan birlikler haricindeki bütün Osmanlı ordusu derhal terhis edilecektir. Türk ordularının ilerideki durumu ise İtilaf Devletleri tarafından Türk ordusuna danışılarak belirlenecektir. Türklerin hakimiyet gösterdiği sulardaki bütün savaş gemileri İtilaf Devletlerine verilecek ve bu gemiler belirlenen limanlarda gözaltında tutulacaktır. Sınırlar içerisinde İtilaf Devletleri'nin güvenliğini tehdit edecek bir durum söz konusu olduğunda İtilaf Devletleri istedikleri herhangi bir stratejik noktayı işgal edebileceklerdir. Osmanlı Devleti'ne ait olan liman, demiryolu ve tersaneler İtilaf Devletlerine açılacak ve rahatça kullanabilecekler. Osmanlı gemileri bu devletlerin hizmeti altında olacaklar. Osmanlı hükümetine ait olan tersane ve limanlardaki bakım onarımla ilgili araçlardan İtilaf Devletleri yararlanacaktır. İtilaf Devletleri Toros tünellerinde hakimiyet sağlayacaktır. Kuzeybatı İran ve Kafkasya'dan Osmanlı derhal geri çekilecektir. Türk hükümetlerinin makam haberleşmeleri dışındaki telsiz, telgraf ve kablolar İtilaf Devletleri tarafından denetlenecektir. Ticari, askeri ve denizle ilgili tüm araç ve gereçlerin tahribi önlenecektir. Mazot, yağ ve kömür rezervleri Türkiye'den alınacak ve bu maddeler kesinlikle ihraç edilmeyecektir. Halkın ihtiyaçları göz önünde bulundurularak bütün demiryolları halkın kullanımına açık hale getirilecektir. Bu demiryollarının kontrol ve denetimi belirlenen zabıtlar tarafından yapılacaktır.
Suriye, Yemen, Hicaz, Asir ve Irak'taki birlikler en yakın itilaf güçlerine giderek teslim olacaklardır. Bingazi ve Trablus'taki Osmanlı subayları İtalyan garnizonlarına teslim olacaktır. Subaylarla birlikte bu topraklarda bulunan limanların İtalyanlara teslim bırakılacaktır. Asker ya da sivil fark etmeksizin bütün Alman ve Avusturya uyruklu kişiler en geç bir ay içinde Türkiye sınırlarından çıkartılacaktır. Askeri teçhizatın, Osmanlı ordusunun ve nakil vasıtaların terhis ve teslim edilmesi konusunda İtilaf devletlerinin verdiği emirler kayıtsız şartsız derhal yerine getirilecektir. İtilaf devletlerini temsilen bir üye belirlenecek ve bu üye Türk Donatım Bakanlığı'nda çalışacaktır. Bu üye istenilen her bilgiyi ilgili devletlere verecek ve bu devletlerin ihtiyaçlarını da temin edecektir. Savaşta İtilaf devletleri tarafından esir alınan Türk askerleri Türk devletine teslim edilmeyecek ve İtilaf devletlerinin nezdinde bulundurulacaktır. Askerlik çağının dışındaki ve askerlik yapamayacak durumda olan sivillerin Türkiye'ye verilmesi konusu ise bu devletler tarafından görüşülecektir. Osmanlı'nın merkezi devletlerle olan ilişiği tamamen kesilecektir. Vilayeti Sitte adı verilen 6 bölgede Erzurum, Van, Sivas, Bitlis, Elazığ, Diyarbakır herhangi bir karışıklık çıkması durumunda İtilaf devletleri bu bölgeleri işgal edebilecek. Silahlı çatışmalar ve düşmanca faaliyetler 31 Ekim 1918 Perşembe günü öğlen zamanından itibaren son bulacaktır. Mondros Ateşkes Antlaşması maddelerinde görüldüğü üzere antlaşmanın karakteri Osmanlı İmparatorluğu'nu yıkmaktan ve Türkiye topraklarının paylaşılmasına zemin hazırlamaktan ibarettir. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Almanya ve Avusturya Macaristan da savaştan çekildi. 2-3 Kasım gecesi Enver, Cemal ve Talat Paşalar İngilizlerin yakalatma emri çıkarması üzerine bir Alman torpidosuna binerek İstanbul'u terk ettiler. Yine Mondros Ateşkesi'nin yapılması üzerine Ahmet İzzet Paşa'nın çektiği telgraf sonucu Liman von Sanders Paşa Yıldırım Ordular Grubu Komutanlığından istifa ettirildi ve yerine Adana'da Mustafa Kemal Paşa getirildi. Ahmet İzzet Paşa hükümeti ancak 25 gün görevde kaldı ve istifasının ardından 8 Kasım 1918 günü Tevfik Paşa hükümeti kurdu.
İngilizler İskenderun limanını işgal edeceklerdi. Mustafa Kemal Paşa hükümete silahla İngilizlere karşı koyacağını bildirdiyse de artık ateşkes şartları geçerliydi. 7 Kasım günü Yıldırım Ordular Grubu lağvedildi ve Mustafa Kemal Paşa'nın bu görevi son buldu. 13 Kasım 1918 günü İstanbul İtilaf Güçleri tarafından 73 parça donanma ile işgal edildi. Bu zırhlılar arasında Yunan gemileri de bulunuyordu. Durum çok vahimdi. Zırhlılar boğazı geçmiş, İstanbul'a demirlemişlerdi. Bu sırada Mustafa Kemal Paşa Yıldırım Orduları Komutanlığı'nın ardından İstanbul'a dönmüş ve Haydarpaşa Garı'na gelmişti. Ve İstanbul'un işgal edildiğini gördüğünde tarihe geçen şu sözünü söylemişti. Geldikleri gibi giderler.